Değerli başkanım, ikinci ve son sorum. Arkadaşların vaktini bölmek istemiyorum.
Tamam.
Biraz önce belirttiğiniz gibi başkanım, on sekiz Haziran'da bir hafta önce sanırım.
Evet.
Ee, yine bir yıkım için gelindi.
on dokuz.
on dokuz Haziran mıydı?
Evet.
Ee, orada gelindiğinde siz bizim mücavir alanımız ve bize tahsis edilmiş bir işletme olduğu için yıkımını biz gerçekleştiririz gibi beyanatınız oldu orada.
Evet.
Ee, bu beyanata istinaden on günlük bir süre verildi orman tarafından size yıkılması için. Ee, bu süre zarfında tutanaklar tutuldu o on gün içinde. Size çeşitli yazılar yazıldı. Bu yazılar yazılmasına rağmen o inşaatın yapımına devam edilmesine siz mi izin verdiniz, işletmeci kendi mi devam etti? Teşekkür ederim.
Benim izin, izin verip vermemek doğru benim yetkimde. Zaten biraz önce anlattım, fark ettiyseniz. Ee, ya da belki atlamış olabilirsiniz. Yani bu olay on sekiz on dokuz Haziran olmadan önce, e, daha öncesinde biz yapılan bazı hatalı imalatları gördük. Biz kendimiz durdurduk zaten. Bunları düzelteceksiniz dedik yani. O yüzden e, onların böyle bir tavrı da yok. Yani yazıları falan e, geçersiz yazılar yani. Şimdi benim mücavir alanımda yıkım işlemi yapamazsın kardeşim. Bakın size bir örnek vereceğim. Bilecik'in ortasında eski hamam var. Kimin o hamam? İl Özel İdare. Öyle değil mi? O hamamı benden habersiz İl Özel İdaresi yıkabilir mi? Yıkamaz. Buradaki bir yapının bir farkı var mı? Yok. O yüzden benim mücavir alanımın içerisinde hiç kimse bir yıkım yapamaz. Bir mahkeme sonucu gelmedikçe yapamaz. Bu direkt hukuk dışıdır. Bunu bana tanımlasınlar. Ben herkesten özür dileyim. Mahkemeden bile özür dileyim. Ama mümkün değil. Maalesef yasalar var hala.
Protokolü de görmediğimiz için Sayın Başkan biz de çelişkiye düşüyoruz.
Evet. Protokol de gelip alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani yanımda değil ama istediğiniz zaman alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Evet.